<laughs> Ulan dağdan başka bir şey benzedim. Her hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Evet, ilk mini game deneyimimde teşekkür ederim. İlgi gösterdiğiniz, beğeni gösterdiniz arkadaşlar. Gerçi pek bir şey yapamadık ama direktman bir şeyler yapmaya çalıştık. Şu anda karşımda Athrake isimli genç bir arkadaşımız var. Kim bu arkadaş abi? Hoş geldin. Bu arada zaman yetmedi lan.
Evet, merhaba abi. <laughs> Harbiden biraz erken başlasak.
<laughs> Bir şey seç.
Neyse sağlık olsun.
<laughs> Zürafayı seçiyorum abi.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Ben zürafayı seçtim.
Zürafa mı yapalım? Bu direkt basınca oluyor mu? Mor mor bir şeyler. Tamam, olmuş.
Direktman ayaklarından başlayacağız herhalde. Zürafa için ne seçelim abi? Sarı bir şeyler lazım.
Şimdi
Yellow falan diyelim. Bu arada arkadaşlar hem yapalım, daha doğrusu arkadaşlar değil de hem yapalım hem öğrenelim arkadaşlar falan. <laughs> Arda kendini bir tanıt abi istersen. Daha evvel GTA videosunda vardın zaten ama.
aynen tekrardan tanıtayım orada kanalı. Bu arada çok sinir bozucu müzik çalıyor. Bunu durdurma şansımız var mı ya?
Vallahi şansımız var olsa bile şu anda ben zürafa alayına dalmış vaziyetteyim.
Abi şeyi ayarlasana, şu zemini.
Bir dakika abi, şimdi acemi acemi. Bunda zemin değiştirme olmayabilir ya.
Ben de o sırada şey geliyorsun bu en sondaki.
Plot floor, tamam buydum.
Ha, aynen. Ben şu şeyleri ayarlayayım, ondan sonra kendimden bahsedeceğim biraz.
Tamam.
Çim yapsak daha böyle bir habitata uygun.
Milletin gözünü kör ettik. <laughs>
Olur, o da olur, tamam. Şimdi şey yapalım.
Oha, aslında bir zürafa heykeli yapsak sırf camdan.
Ayaklardan başlayalım.
Abo nasıl olur? Ama o zaman tamam camdan yapalım.
Dur o zaman glass toplayalım.
Millet herkes aynı şeyi yapacak, tamam mı? Belli yani. Sırf camdan yapalım abi.
Turuncu ve siyah cam aldım abi, uyar mı?
Evet aynen abi, tamam aynen öyle.
Böyle ortadan girelim mi?
Bir saniye ben de alayım onları. Tamam bu ayaklarını biraz daha uzağa yapsaydık ya hayvanın.
Nasıl yani? Şey mi?
Ha çok böyle sıkışmış gibi durdu.
Aralarını biraz daha mı açalım?
Ha. Sen bu ne lan?
Tamam.
Sen sağ tarafı yap, ben buradan aynalıyım abi.
Şu iyi midir ya?
Ne o?
Şöyle yapalım. Hani şu açıklık iyi midir aralarındaki?
Abi sen arka tarafını yap.
Ha, açıklık biraz daha, bir dakika. Doğru doğru, tamam tamam, aynen böyle devam edin. Ben bu tarafı yapıyorum abi.
Aynen. Ön tarafı sen yap abi, arka tarafı ben çıkartıyorum.
Tamam.
O sırada ben senin dediğin kanalımdan bahsedeyim. Kanalım zaten şey yapmışlardır hani GTA videosunda da bahsetmiştik ama ben
Athrake'ye üye olmayı unutmayın arkadaşlar.
aynen Oyun Pros'a da kesinlikle üye olun eğer benden izleyen varsa. Hani kanalda öyle şey bir hava yok abi. Belli bir tarz oyun oynuyorum işte ben şu tarz bir oyuncuyum ya da şu tarz oyunlar daha fazla olacak ya da sadece Minecraft videoları olacak diye değil. Kendimin eğlendiği ve eğlenirken de insanları eğlendirebildiğim, eğlenirken öğretebildiğim, eğlenirken öğrendiğim her tarz oyunu
Yani eğlence mutlaka var. Bazen öğrenme var. Bazen başka şeyler var diyorsun. Ama eğlence mutlaka var yani.
ki kesinlikle yani şeyin amacı o zaten ya.
Aslında kanalın adını Eğlence Tüneli falan da değiştirebilirsin. 4 dakikamız kaldı bu arada.
Aynen çok lafa şey yaptık. Ben şu arkayı bağlayayım. Bu arada yüksek olur değil mi biraz? Bir tur daha yükseltelim bunu. Eğlence ne kanalın adını değiştirmeyelim bence ya. Gerek var mı?
Yok, şaka yapıyoruz. <laughs> Eğlence Tüneli diye kanal olmasın zaten de yani.
<laughs> Ben çok ciddiye aldım. <laughs> Şey vardı Ankara'da eğlence mekanı. Neydi adı? Az sarıya dönmüşüz.
Fantasyland.
Ha Fantasyland aynen. Dur o zaman benim sarı cam almam lazım abi bir saniye.
Sarı cama ben geliyorum camcı olarak.
Dur.
Sen devam et yaptığın şeyleri. Sarı cam bizden sorulur. Sarı cam otosanayi.
<laughs> Müzik şu an gerçekten çok sinir bozuyor. Dur yanlış yaptık.
Yok yok, doğru, devam et.
Şu üst tarafı mora çevireceğiz.
Tamam oldu abi.
Tamam ben şimdi üst tarafı kapatıyorum komple. Tabii siz de bir nevi oy vereceksiniz.
Şimdi abi ben kuyruğunu yapmak istiyorum. Siyah. Siyah kuyruğu olsun. Şirin bir şey böyle.
Tabii abi nasıl istedik? Ne tarafa doğru yapalım?
Şu taraf önü olsun abi. Çünkü orada daha bir boşluk var gibi. Gerçi bunu tam ortaladık mı?
Tamam sen kuyruğunu yap abi ben onun tam karşısına kafasını çekeyim.
Tamam.
Bu arada 2,5 dakika falan kaldı. Oradan mı giriyoruz? Tamam.
<laughs> Zürafadan başka her şeye benzeyecek bu herhalde.
Ne oldu abi?
Tamam, ben sırtını yapıyorum bunun şimdi.
Abi bence de. Tamam. Abi çok kötü oldu dur. Böyle olmaz.
<laughs> Abi sabahtan beri saçmalıyoruz zaten.
<laughs> Çok <laughs>
<laughs> 2 dakikamız kaldı.
olur ya herhalde bir şeyler. Bu zürafadan çok böyle kaplanımsı bir şeye benzedi bence ya.
Bu Bengal zürafası.
Aynen. Bunun nesli tükendi arkadaşlar. Siz bilmezsiniz.
Tabii bunu ilk defa gösteriyoruz biz. BBC'den geldik. Yeni bulduk bunu.
Tabii tabii. Az önce bulduk. Hemen size gösteriyoruz.
Tabii canım. Bulduğumuzla yapmamız bir oldu zaten.
Hatta biz yapmasak millet unutacaktı bu hayvanı zaten de.
Tabii canım. Bengal zürafalarını koruyalım arkadaşlar. Gerçi koruyamadık, öldü hayvanlar da.
Bengal zürafalarını korumayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada adamlar bakacak lan bu herifler birbirlerine komünikasyon yok mu? Niye yarısı? <laughs>
<laughs> Abi o kadar mı kötü oldu?
Bir dakika zürafaya anten yap lan var. Saçma sapan bir şeyden de anten yapalım. Dur bir dakika. Ne renk kaldı başka? Zaten bir beceremedik.
Pembe falan yapalım.
Şapka gibi bir şey var, ondan yapalım.
Abi bir dakika, bir dakika.
Dur lan. Bir dakika, sarı saçma sapan dandelion yellow diye bir şey var. Nerede o?
Şuraya birer göz koyayım ben de.
Koyamıyorum bile lan bu dandelion yellow denen şeyi. Kapı koyayım mı? <laughs>
Dur dur. Aklıma çok iğrenç bir renk geldi.
Bir dakika buldum. Ulan zürafadan aşağı düştüm. Uzaylı zürafa.
Bence çok hoş oldu ya.
Abi acayip en boktan oyları biz alacağız. Ha, pup pup yağmuruna tutacaklar şimdi bizi.
Abi bence hoş oldu ya. Ben bunun üstüne çalışırsak
Otantik abi, herkes aynı şeyi yapacak. Biz en azından değişini yaptık ya.
tabii canım, amaç şey, insanları şaşırtarak kafalarını karıştırmak.
Tabii yani.
Ben şeylerde öyle yapıyorum mesela.
10 saniye kaldı.
Sınavlarda falan bilmediğim soru olunca kağıda çok saçmalıyorum.
Saçmalayarak.
Aynen, hocanın kafası karışıyor. Ne demiş bu falan diye.
Bu herif herhalde bir şeyler biliyor. Benim bilmediğim bir şey biliyor bu çocuk.
Aynen. <laughs>
Neyse oy verme aşamasındayız şimdi. Bu ne?
Bu ne abi? Bu hiç alakası yok.
Ulan zürafaya sırf taşak yapmışlar bunlar.
<laughs> Bu ne?
Bu ne lan?
Oo, bunun boynu çok uzun olmuş.
Truva atına benzemiş. Ama fena değil. Dilini çıkarmış. O yüzden şey diyorum ben. Okey diyorum.
Boynu çok uzun ya. O yüzden ben oy veremedim.
Bu ne lan?
Bu ne? Bu hiç alakası yok.
Pup, süper pup. Birileri anırıyor bu arada arka tarafta.
Evet. Kedi sesi mi onlar acaba?
Bu ne?
Bu ne? Bu
Ulan sizin yaptığınız zürafaya.
bence hiç olmamış bu ya.
Ağaç yapmış bir de boynu şey yap. Bak bizim.
O
Vallahi en iyisi bizimki abi. Şuraya baksana.
<laughs> şu ana kadar en iyisi bizimki.
Vallahi billahi dalga geçmiyorum ya.
Gerçekten en çok benzeyen bizimki.
Bu ne, köpek mi bu? Geç abi. Böyle zürafa mı?
Abi bu şeye benziyor.
Allah aşkına bu herifler zürafa hiç görmedi mi ya?
Pikachu'ya benziyor şu sağdaki. Diğeri de Arımaya'ya benziyordu.
Bu ne lan? Bu fena değil, hadi bakalım. Okey diyorum.
Abi bunun suratı hiçbir şeye benzememiş ya.
Okey. Normal pup.
Bu ne?
Zürafaya kıl yapmış. Fena değil. Okey mi diyeyim?
Züra A mantıklı. Buna okey dedim ben.
Okey dedim ben.
Bu nedir?
O bu normal. Bu deveye benzemiş lan daha ziyade.
Bu aynen.
Fena da değil aslında. Okey mi desek? Okey dedim.
Good dedim ben bunu. Marsupilami'ye benzemişti. Öyle bir çizgi film vardı, hatırlar mısın?
Bu ne lan? <laughs> Yok. <laughs>
Zürafa bir şey yemiş mi? Bir şey zürafayı yemiş.
Bu şeyler ne? Ha.
Boynu kopmuş zürafanın falan.
Bu herifler wool'dan daldırmış. Yok abi. Bu.
Yok abi, burada değil.
Herifler gerizekalılar aşağıya şey orman yapmışlar.
Ortaya kötü bir şey yapmışlar, onu gösterme.
Bu ne lan?
Aynen aynen.
Zürafa kuyruğunu sallıyor. Hiç böyle bir zürafa gördün mü? Kuyruğu kaldırmış şöyle.
Abi zürafanın kuyruğu yok diye biliyorum ben ama tabii.
Yok abi, olur mu? Zürafanın kuyruğu senden benden uzun. Bu ne lan?
<laughs> O ne ya? Bu mu birinci?
Abi gene saçma sapan bir tasarım birinci oldu. Bu ne ya? Kaç puan aldık?
Abi ciddi misin ya? Şu sarılar ne peki buradaki? Yo,
Puanımızı nereden görüyorduk? Üçüncü mü olduk?
abi çok saçma. O neydi ya öyle?
Bilmiyorum ki. Abi dediğim gibi daha evvelinden Cem'le oynamışım bu oyunu zaten. Ne? Tekrar bir giriyoruz şimdi.
Hı?
İkinci oyuna girelim. Gel hadi. Build Battle şuraya giriyorum gene abi.
Gir abi aynen.
Abi saçma sapan bizdeki sanat şeyini açısını yakalayamıyor bunlar.
Abi olmaz böyle ama ya. Artık yani modernleşmek gerek.
Nereden oy vereceğiz? Yeğenim bunlar zürafayı sadece hayvanat bahçesinde görüyor. Bizim gittiğimiz sanat galerilerine gitmediler tabii bunlar. Bu ne şimdi? Ha.
Evet. Mountain, Egg, Fisherman.
Hop, butterfly, fisherman, egg, mountain, crocodile. Butterfly seçeceğim ben.
Ben de Butterfly seçtim ya. Çok güzel şeyler çıkartabiliriz oradan.
Millet ne seçti? Mountain. Hayır.
Ya Mountain ne ya? Şey yapalım mı? Game of Thrones'taki karakteri yapalım mı? İzliyor musun bu arada Game of Thrones?
Yok, izlemiyorum.
Orada Mountain diye bir karakter var da. Neyse. Zaten imkansız öyle bir şey yapmak.
Şimdi ne yapalım?
Ne yapabiliriz?
Orijinal bir şeyler düşünmek lazım abi. Dağı ters yapalım mı? Esprisi olsun. Yok, o da olmaz.
Abi güzel olabilir aslında.
Hadi ters yapalım. Herkes aynı boku yapacak zaten. Seç abi.
Aynen aynen. Şey yeri şey yap.
Yok, yer değil. İlk önce bir şöyle bir şey yapacağım abi.
O zaman wool'dan yapalım.
Altı kar yağmış gibi mi olsun diyorsun? Abi bir dakika. İlk önce bir dağın tepesini yapalım şöyle bir huni gibi bir şey.
Aynen aynen.
Tamam mı? Ondan sonra süslemeyi yapalım. Yani ben şey düşünüyordum. Şu şekilde ilk önce dağın ne kadar yüksek olduğunu ayarlasak.
Ha, olur olur okey.
Anladın mı demek istediğimi? Sonra dağın tepesini düzeltip aşağı doğru üçgenleştirip bu kadar yüksekliği iyi mi acaba?
Aha, anladım anladım.
Yok, biraz daha yüksek yapalım.
Aynen. Bence iyidir ya. Biraz daha mı yükseltelim?
Şimdi abi birimiz şey yapacağız. Alt tarafı yapacağız. Birimiz üst tarafı yapacağız. Tamam mı?
Aynen.
Tamam, bu kadar yükseklik iyi.
Umarım denk getirebiliriz ya.
Tamam. O zaman sen üstten şöyle bir yuvarlak yap abi.
Sen
Daha doğrusu yuvarlak değil de kafana ne esiyorsa oval moval. Ben de buradan şey yapmaya çalışayım. Sanki o dağın tepesi gibi. Bir de esprili bir şey koyabilsek aslında. Yazı mazı falan ama yazı okuyacak vakit olmuyor zaten.
aynen. Şimdi şurayı şu şekil. Umarım denk getirebilirim bunları ya.
O aklıma süper bir fikir geldi. Dağı bitirebilirsek yeri de lavaya çevirelim. Anladın mı? Demek istediğimi. Ben hatta onu yapayım şu anda sen onu yaparken.
Yeri lavaya çevirebiliyor muyuz o konuda çok emin değilim ama.
Bir dakika dur. Deneyelim en azından.
Tabii canım deneyelim de.
Sen dağı yapıyorsun değil mi abi?
1 2 3 1 2 3 4.
Ben şu...
Çevirebiliyoruz abi. Eline
Abo! Abo!
Hayda.
<laughs> İşte bilinmeyen adam aradan çıktı. Her zaman bizi takipte arkadaşlar.
<laughs> direkt can.
Hoş geldin Cem.
Abi hoş bulduk. Elinize lav kovasını alın.
Nasılsın abi? Sen bizim koçumuz ol abi. Aldı mı? Aynen öyle yapıyorum.
Abi
Aynen evet.
aynen onu oraya sürükleyince oluyor.
Tamam. Sen bize fikir ver abi o zaman. Koçumuz ol.
Siz ters dağ yapın abi. Ben sizi <laughs> merakla <laughs> dinliyorum.
Bak bak bak.
Evet.
Vallahi çok güzel olacak abi.
Hayda. Biz yapabilirsek bence anlarlar ya.
Dağı yeteri kadar büyütebilirsek 4 dakikada anlarlar ya. Daha ters dönmüş falan. Abi olmazsa dağın içini doldurmayalım.
Ben buraya
Sadece etrafını çevirelim ya. Dağ dediğin sonuçta yani
nedir ki yani?
etrafı çevrili bir şeydir yani. Lan lavaya düştüm. Bir de dağ yaparken ölüyormuşuz şimdi.
Abi bence ikimiz de yukarıdan aşağı doğru inelim. Daha hızlı biter. Çünkü aşağıdan sen çıkarsan buradan denk getirememe ihtimalimiz var.
Oha abi bunun için ne doldurdun bu kadar? Çok zor olur bunu doldurmak böyle. Bence etrafını şöyle saçma sapan çevirelim.
Ha öyle mi diyorsun?
Hı. İçini doldurmaya vakit yetmez abi.
Tamam o zaman şöyle.
Lan başım döndü benim de, ters ters bakıyoruz.
Tamam zemini bu.
Tamam abi tamam, artık şeye geçelim. Dağın içinden yapalım aslında, hareket daha az ederiz.
Aynen.
Vay be, çok teknik bir laf ettim.
Abi ters ağaç yapsanıza. Ters ağaç yapabiliyorsanız.
Dağın eteklerine mi? 3 dakikamız kaldı. Allah lan, keşke biraz daha küçük yapsaydık şu dağı.
Aynen aynen.
Bitiremedik dağı lan.
Dur dur. Şöyle rastgele koyalım abi ya.
Doğru. Lava sonuçta bu.
Bir de dağ yani çok mükemmel olmasına gerek yok. Doğada hiçbir şey böyle tam düz değildir.
Spiral olarak inerek koyuyorum.
Aynen aynen. Biraz böyle incele incele huni tarzı.
Ya bunda fill komutunu falan kullansak aslında oluyor mu acaba?
Tam doldurmasın ama ondan sonra.
Hayır, şey yapsaydık. Büyük bir küp yapıp içini kassaydık falan şeklinde de.
Evet, o da olabilirdi de.
2 dakikamız var. Olur bu ya. Biter bu ya. Haydi çocuklar.
Abi
2 dakikamız yeter çocuklar. Futbol spikerleri der ya bu. 2 dakikada Monaco'yu deviririz.
benim midem bulandı burayı şey yaparken. Böyle yukarı baka baka aşağı iniyorum falan.
<laughs> Ulan dağdan başka her şeye benzedi.
<laughs>
Evet, demek ki bu kadar yüksek bir dağ yapmamak gerekiyormuş arkadaşlar. Kesin bu diyecekler, ulan bu salaklar ne yapmaya <laughs> çalıştı acaba diye.
Evet. <laughs>
Evet, bir fikir daha çöpe gidiyor.
Abi izlerken öğrenme olayı sadece benim kanalda geçerli değilmiş demek ki. Benim olduğum her yerde <laughs> demek ki.
Tabii canım. Yani bizim hatalarımızdan siz öğreneceksiniz arkadaşlar. <laughs>
Kesinlikle, kesinlikle.
Ters dağ yapmayın. Yapmaya çalışıyorsanız da ufak yapın.
Ama şimdi şöyle bir teorim de var benim. Bunlar saçma sapan şeyleri birinci yapıyorlar ya. Belki burada hani aa ne güzel sanat falan deyip birinci olabiliriz.
Şeyden birinci olabiliriz bundan. Bize acırlar. Yazık, herifler yeni öğreniyor herhalde.
<laughs> Herkes okey verse bence birinci oluruz ya.
Aha. Cem'in dediği iyi fikir aslında. Bir tane ters ağaç yapabilirsek en azından ne olduğunu anlasınlar bunlar da. Dağın üstüyle altını birleştiremediğimiz için daha çok yüksek oldu abi ya.
Daha biraz evet.
Benim hatam oldu orada. Tüh. Aslında adam gibi oynamayı bilsek şöyle çatır çatır şey yaparız da ben bilemiyorum ki işte çok hızlı yapmayı.
Olsun ya. Aynen, ben de sadece şey mouse'un sağ kliğine hızlı hızlı basıyorum.
30 saniye kaldı abi, 30 saniye. Bir tane şuraya ağaç yapıyorum ben. Sende şey var mı?
Dur o zaman.
Çimen şey falan ağaç
Yakında buldum ben bir tane çimen.
şey ağacın tepesini şuralara şey ha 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 öyle. En azından ağaç olduğu belli olsun.
Aynen.
Tamam oldu ya. Ben bir resmini çekeyim şunu şöyle uzaktan. Ulan uzağa bile gidemiyorum resim çekmek için. Ulan dağa bak. <laughs> Oha lan.
Ben çektim abi resmini de bu
Tamam. Ulan bak söz veriyorum, bizim gibi ters dağ yapan adam çıkmayacak. Herkesin kafası normal çalışıyor. Bu ne ya?
ne abi? Dağ dedik.
Dağ kasabası yapmış. Ha, dağı kenara koymuş herifler. Lavayla suyu da yana yana ilk defa görüyorum. Ben oy vermeyi unutuyorum bu arada. Bu ne?
Hani bizimkiyle kıyaslamıyorum hiç.
Dağa kar yağdırmışlar. Fena değil.
Bak bu güzel. Bizimkiyle hiçbir şekilde kıyaslamıyorum ama hani
Okey diyorum. Herifler bulut bulut yapmışlar ya. Bu ne lan, kar yağdırmış herif.
o
Güvendiğim dağlara kar yağdı. Evet. Fena değil. Nasıl yapıyoruz? Okey.
hızlı gidince Star Wars moduna geçiyor. Neyse.
Bu ne ya? Bunlar da yan çıkartmışlar dağı herhalde bizim gibi.
Bu hiç olmamış ya.
Yan yatırmışlar abi daha.
Lan bu wow diyen herif. Bu ne ya? Dilek çeşmesi gibi bir şey yapmış. Kalp malp süper pup abi.
Abi birinin hayratı herhalde bu.
Nail Bey hayratına hoş geldin. <laughs>
<laughs> Bu hiç alakası yok.
Bu ne abi? Bazı salaklar daha yanlış anlamış. Dağın zirvesini yapmışlar. Yok abi. Dağ dediğin görkemli bir şey olur.
Abi
Bu ne?
bizimki gibi olur. Bu ne?
Bu senin dediğin karakter bu mu yoksa?
Sanırım onu yapmaya çalışmış olabilir.
Ha, Everest'e çıkmış herif, anladım. Ah, oyu veremedim.
Ha.
Okey diyecektim lan.
Oo bak bu güzel olmuş.
Evet, bu güzel olmuş.
Ne yazıyor burada? Christopher Columbus. Niye?
Amerika'yı dağ zannetti herif. Şimdi millet geberecek şaşkınlık. Bak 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 nasıl dolanıyor gerizekalılar.
Ama herkesin elinde nasıl süper büyük var?
Lan bu herifler acaba ne yapmış falan filan diye. Bu da mini dağ olmuş bu.
Bu olmamış ama.
Yok abi. Pup. En iyisi o Everest'ti bence fikir olarak da ona da oy verecekken veremedim ya. Herkes de kar yağdırmış lan.
Ben
Biz bunları bilmiyoruz tabii nasıl yapılacağını. Arkadaşlar lütfen video altına yazın.
aynen.
Kar nasıl yağdırıyoruz? Weather falan change falan diyeceğiz herhalde de. O komutlar burada çalış... Lan oy vermeyi unutuyorum bu arada ben. Ha, bunlar hepsi aynı şey ya. Dağa giriş yapmış gerçi bu, okey diyeyim.
Bu ne? Bu yanardağ yapmış.
Yanardağ hem yanıyor hem sönüyor. Yok abi, herkes aynı şey.
Ama olmaz ya. Bunlar hep aynı şeyleri yapmışlar.
Kim kazandı?
Bu hiç yapamamış.
Bu ne lan? <laughs> Bizden de BTR de varmış demek ki.
<laughs> Aynen.
Süper kup verecektim. Kup verdim.
Kim? Aynen, Bulutlu kazandı abi.
Evet. Bu herifin fikri iyiydi ya Bulut. Your score 34. 34. İstanbullu bütün arkadaşlara selamlar yolluyoruz arkadaşlar.
Selam olsun buradan.
Evet. Fikrimizi gerçekleştiremedik arkadaşlar. Biraz acemiyiz tabii ki. En azından ben kendi adıma konuşayım. Ben biraz acemiyim. Dediğim gibi ilk defa oynuyorum bunları. Demin de Cem'in sesini duydunuz. Aslında biz videoyu tabii ki ard arda çekiyoruz arkadaşlar. Yoksa
Garbarius'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Garbarius'a abone olmazsanız ters dağ koyarız mahallenize, ona göre arkadaşlar. Abi ters dağ fikrimizi sevmediler. Sevgili Minecraft ustası Cem Saraç Bey, ne diyorsunuz?
Yani şimdi fikir güzel ama uygulama olarak tabii ne yaptınız onu videodan görmek gerekecek artık. Bilemiyorum.
Anladım. Bu tür uygulamalar için, bu arkadaşların bu tür videoları devamlı görmeleri için bu kanalda ne yapmaları gerekiyor?
Tabii arkadaşlar Oyun Pros'a öncelikle abone olmanız lazım. Sonra videoları beğenmeniz lazım, paylaşmanız lazım.
Evet, bu şekilde bize daha çok video yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Fikirleriniz varsa dağ konusunda ben bir anket yapayım şimdi. Her videoda bir anketimiz var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kartlara tıklıysanız videoda anketi görün. <laughs> Tıklıysanız anketi görüyorsunuz. Oradan oyunuzu veriyorsunuz. Ben oradan anlarım. Neyse, her videoda kartlarda bir tane anket koyuyorum arkadaşlar. Oraya ben bir şey bulurum arkadaşlar. Daha nasıl olmalıdır, ters mi düz mü falan filan diye. Lütfen oyunuzu verin. Bu arada Tabii ki Arda'nın kanalı Athrake, yeni bir kanal. Üye olmayı unutmayın. Go check it out diyorum arkadaşlar. Bakın Arda'nın kanalına. Sen ne diyorsun Arda abi?
Abi kesinlikle benim kanalıma baksınlar.
Kesinlikle yani.
Tabii tabii Oyun Pros'a ve Garbarius'a da abone olmayı ki lütfen unutmasınlar.
Kaçarı yok.
Lütfen.
Evet. Üçümüzün daha çok videoları gelecek arkadaşlar. Değişik videolar hakkında fikirlerinizi de tabii ki yine yorumlara yazabilirsiniz. Alper diye bir tip geldi lan önüme. Alper Torun. Bir dakika, ne o? Evet.
Alper Tunga olmasın abi.
Bu da olabilir. Alper Tunga'nın torunu olabilir. Neyse, bilemiyorum arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar diyorum. Dediğim gibi üçümüzün kanallarına da abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Bye. Oo, manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Manzaraya bakar mısınız? Şu anda buraya ışık ne lazım yani? Gerçi ışık şuradan geliyor olabilir. Dur bakayım. Hiç ışık mışık gelmesin oradan. Kapalı dursun. Zaten yatak odası dediğin özel bir yerdir. Güzel bir yerdir. Özel bir yerdir. O yüzden yatak odası böyle özel kalsın. Cama mama gerek yok. Şuradan zaten ben gelene gidene bakıyorum. Ne yapıyorsunuz lan oğlum? Gece vakti gelmeyin lan. Tamam, orada şeyleri döktüyseniz, beton döktüyseniz, araya etreyi attıysanız falan filan, ben yatıyorum şimdi. Sabahleyin gelip yanınıza bakarım ben. Hadi herkese iyi akşamlar, eyvallah pampalar falan filan şeklinde. Işık burada dursun. Tabii şantiyenin etrafı her ne kadar survival modda oynamıyor olsak da şantiyenin etrafına da en azından birkaç tane.